Kıymetli komşularım, Başakşehir'imizde en özel komşularımızın hayatlarına değer katmaya devam ediyoruz. Her zaman birlikte güzel, birlikte anlamlı olduğumuz özel komşularımız için her alanda çalışma yürütmeye devam ediyoruz. Rehberlik ve yönlendirme, sosyal yardım desteği, medikal malzeme desteği, tamir, bakım ve onarım desteğimizle her zaman yanınızdayız. Tekerlekli sandalye kullanan ve şehir içi ulaşımda zorluk yaşayan özel komşularımızı araçlarımızla istedikleri lokasyona kolayca ulaştırıyoruz. Evde bakım projemiz kapsamında temizlik, kişisel bakım, tamir ve onarım desteği veriyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yürüttüğümüz engelliliği önleyici uygulamalar kapsamında 0-3 yaş aralığındaki çocuklarımızın gelişimini takip ediyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezimizde eğitim faaliyetlerimiz devam ediyor. Alanında uzman eğitmenler eşliğinde yeteneklerini keşfediyor, özgüven aşılayarak bağımsız yaşamalarına ve sosyalleşmelerine destek oluyoruz. Eğitimlerimiz Senin Sesin, Benim Kitabım projemiz ve atölyelerimizle hayatın her anında birlikteyiz. Engelsiz Yaşam Merkezimizde bulunan Engelsiz Mola Kafemiz, hobi bahçemiz ve sosyal yaşam alanlarımızda birlikte eğleniyor, birlikte keyifli vakit geçiriyoruz. Siz bizim için hep özel olacaksınız. İyi ki varsınız. Bu vesileyle özel çocuklarımızın Engeller Haftası'nı hep birlikte buradan kutluyoruz.
Tebessüm hiç eksilmez Başakşehir'de. Sokaklarında neşe, akılda yok endişe. Sevgimiz hiç tükenmez Başakşehir'de.